Evet arkadaşlar, şu anda iklim müzesine geldik. Şöyle aldık biletlerimizi. İklim müzesinde çok değişik olaylar oluyor. Mesela arkadaşlar yazdayken bir anda sizi böyle bir şeyle kışa getiriyorlar. Bütün iklimleri anlatıyorlar. İklim müzesi çok güzelmiş. Bakın böyle çocuklara bir pasaport da verdiler böyle kalemle. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz koskoca kalabalık her yer. Yani çok heyecanlı ama burası çok daha güzel olacağından eminim. Mesela arkadaşlar siz böyle şeydeyken mesela böyle görüyorsunuz yanıyor hava. Daha sonra bir anda soğuk. Daha sonra bir anda rüzgarlı. Daha sonra bir anda ne bileyim sıcak soğuk öyle şeyler oluyor. Zaten ben bunları sizinle birlikte paylaşacağım. Hadi gelin o zaman. Arkadaşlar şu anda buzullardayız. Etraf çok soğuk ve burası yemin ederim bir buz. Elim bakın soğudu ve soğuk bir buz yemin. Çok güzel ya. Etraf buz gibi, sanki bir buz, böyle buzluktayım, içindeyim gibi yani çok güzel. Ben bayıldım buraya.
Arkadaşlar, Bremen'e gelenler mutlaka buraya uğrasın. Çok güzel. Şu anda mesela çöldeyiz. Hava yanıyor. Çok da şey yapamıyorum. Ay, çok sıcak hava. Ne bileyim, bakın kumlar var. Gerçekten çöle benziyor. Dinozorları anlatıyor bir de. Yemin ederim çok güzel ya. Herkes gelsin yani. Atıyorsun şu anda ve izliyorsun. Şu an çöldeymişsin gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Ya çok güzel. Arkadaşlar hem çok sıcak bunaldım hem iki tane şey giyiyorum üstüme. Çok böyle çöldeyim sanki gerçekten. Arkadaşlar korkuyorum. Çok korkuyorum. Gelen insanlar kaçtı hepsi. Ben vallahi ilk defa böyle bir şey. <gasps> Akıyor, su akıyor. O su akıyor. Su akıyor. Su akıyor burada. Antarktika'ya geldik ve soğukluk hissi.
Çok soğuk, şimdiden soğuk başladı.
Arkadaşlar bunlar gerçek kar. Yemin ederim. Ya ben size nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çok soğuk ve çok güzel. Nasıl desem. Ama az önce yanıyorduk. İyi oldu benim için. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Uzay, yıldızlar. Her şey çok güzel. Morluklar ayarlanmış, yıldızlar ayarlanmış. Ben kendim şu an bir bakıyorum uzaydayım gibi hissediyorum. Nasıl anlatsam?
Kendimi böyle zıplayacağım yemin ederim. O kadar güzel ki.